Bey'le bu etkinliği yapmaya karar verdiğimizde oturdum dedim ben Giritlilerle ilgili skeç yazmam lazım. Geçtim bilgisayarın başına, bilgisayarda araştırmaya başladım. Giritliler nasıldır, ne yaparlar, ne ederler falan filan böyle diye. Bir sürü bir sürü bir sürü sayfalarca yazı çıkarttım, onları okudum falan. Tabii Adnan'ı ben yirmi beş yıldır tanıdığım için yani Girit erkekler hakkında bilgim var. Aşağı yukarı tığ gibi uzun boylu falan yani böyle göbeği olmayan. Tamam, şöyle yapıyoruz. Önce bir Girit erkekleri anlatan bir tane skecimiz var. Ondan sonra bayanlara geçeceğiz. İnternette dolaşan Girit erkekler hakkında özellikle bayanlar buna cevap verebilirler. Şöyle diyor. Girit erkekleri şenlikli adamlardır. Ya çok eğlenmeyi severler. Paraya çok değer vermezler. Adnan? Doğru mu? İyi rakı içerler ama sek içerler. Doğru mu? Yanlış mı? Sulu mu içiyorlar? Rakının yanında fava görürlerse dünya onların olur.
Of.
Doğru mu? Tamam.
Doğru.
Aileye düşkündürler ve tek eşlidirler. Biri hayır dedi orada ya. Ablanın biri hayır dedi orada. <laughs> Devam edelim. Çoğu sosyal demokrattır. Doğru. Soylarını, tarihlerini bilir ve anlatmayı severler. Titizdirler. Her şeye karışırlar. Diyor ki, idareyi kadına bırakırlar ama her şeyden de haberdar olmak isterler. Doğru mu? Tamam o zaman. Devam ediyoruz. Gamsız ve kinsizdirler diyor. Kin tutmazlar diyor. Bir konu kapandı bir daha açılmaz. Doğru mu? Evet. Kızlarına düşkünlermiş. Girit erkekleri.
Doğru. Kesinlikle.
Arda ne diyorsun? Kızlara düşkün. Sana bir şey yok mu oğlum? Basit ve uzun yaşarlar. Az yağlı, az salçalı yemekleri severler. Öyle yazıyor. İnternetin yalan, yalan mı? Tamam, çok yağlı yemekleri severler. Çok salçalı.
Zeytinyağlı.
Zeytinyağlı. Salça yok mu?
Evet.
Bol yağlı ve salçasız yemekleri severler. Sade. Ekmeksiz sofraya oturmazlar diyor. Doğru mu? Adnan'dan biliyorum, her öğün üç tane yiyor. Bir de şeymiş, Giritli erkekler hep ilgi, hep ilgi, hep ilgi isterlermiş. Böyle bebek gibi avutulmayı severlermiş. Doğru mu? Vallahi öyle yazıyor. Bir de şey diyor, bunu Adnan seni bir alayım diyor, göstermem lazım. Lütfen Sayın Başkanım, bir saniye gel ya lütfen. Ne? Anlamadım. Tamam, biraz daha geriden mi? Tamam. Şimdi Adnan Bey seni şöyle alayım. Şimdi diyor ki, yok hayır dur dur bak.
Vallahi bana, bana tiyatro yapacağım dedi.
Diyor ki Giritli erkekler genelde uzun boylu olur. Atletik yapılıdır.
Evet.
Beyaz ve parlak tenlidir. Tam bir Girit erkeği. Peki Sayın Başkan, bunlara ilave olarak Girit erkekler hakkında sizin eklemek istediğiniz, hemen ben mikrofonu vereyim size. Yani Girit erkekleri başka nasıl olur? Veya burada yazanlar doğru mu?
Ben onu başka bir etkinlikte açıklayayım.
Neden?
Seninle görüştükten sonra. Ali benim yaklaşık yirmi beş yıllık arkadaşım. Benimle uğraşmadan yapamaz. Bir an önce benimle uğraşmayı bırak, tiyatrona geç, çıkacağız.
Tamamdır, daha var vaktimiz var. Ee, tamam, teşekkür ediyorum. Sayın Uzun Boylu atletik yapıda Girit erkeği. Evet, ben de bu yani Girit erkekleri uzun boylu, işte telefon ötüyor. Neyse. İşte Girit erkekleri uzun boyludur, beyaz yine ötüyor. Ben mi ötüyorum lan yoksa? Bakayım, hayır ben ötmüyorum canım. Şunu bir alır mısınız? Evet. Şuradan bir yerden geliyor ses. Sizden mi? Tamam. İşte Girit erkekleri uzun boyludur, atletik yapılıdır Adnan gibi. İşte bir de böyle parlak tenli olunca ben de bunun üzerine skeç yazmaya karar verdim. Şimdi müziği alalım, o skecimizi izleyelim, üzerine konuşalım.